Yeter ki istesin Cenab-ı Allah. İsterse her şeyi hoşa döndürür. Keremine şükür. Elhamdülillah. Toprağı rızk yapar, aşa döndürür. İsterse ateşi gonca gül eyler, isterse ahrazı bir bülbül eyler, isterse deryayı kızgın çöl eyler, çölleri deryaya yaşa döndürür. Bir köze nazar et, bir de şu buza. Düşünsek, idrakı zor değil bize. Ey gafil, güvenme bugünkü yaza, bir anda yazları kışa döndürür. Çok üzülmek gibi fazla gülmek de hatadır, marifet bunu bilmekte. Bakarsın ki hayal gerçek olmakta, gerçeği hayale düşe döndürür. Direkleri küfür olan konağı, hak isterse yapar baykuş düneyi. Bazen, bazen kartal edip sivrisineği, kartalı kanatsız kuşa döndürür. Döndürmenin vardır bazı halları. Devlet verir, dener bazı kulları. O kul ki tutarsa eğri yolları, ibret için taşa, puta döndürür. Hangi idareye layıksa millet, o şekilde idare edilir elbet. Rahmani değilse eğer bir devlet, o zaman kuzgunu leşe döndürür. O Allah ki her ameli tartar o, iki asrı saniyede örter o, her geceyi bir şafakla yırtar o, sanmayın dünyayı boşa döndürür. Tasa etme Arif, tasa etme Arif, zalimse hünkâr, tacını, tahtını başına yıkar. Onu baştan alır, zindana sokar, mazlumu zindandan başa döndürür. Yeter ki istesin Cenab-ı Allah. İsterse her şeyi hoşa döndürür. Böyle demiş Ozan Arif. Rahmet olsun. Mekanı cennet olsun inşallah. Eyvallah.